Merhabalar. Bu yayını yapmak YouTube için hiç aklımda yoktu bir az önceye kadar. Az önce e, hazırlık safhasındaydım. Bir arkadaşımın doğum günü pikniği var. Kızılvadi'ye gidiyoruz. Burada Kapadokya'da. Kızılvadi'de doğum günü partisi için hazırlık yaparken ilhamlar akmaya başladı. Neden? Çünkü bir yıl içerisinde nereden geldim ve e, nereye gidiyorumu bir net görebildim. Kendinizin eğer siz de bir yıl öncesine bakarsanız gerçekten ne kadar yol kat ettiğinizi göreceksiniz. Nereden geldim, nereye gittim, hatta bir yıl önceki kendinizi tanımıyor bile olabilirsiniz. Ben böyle bir bir şeyler ne kadar değişmiş, bir şeyler ne kadar yerine oturmuş, ne kadar köklenmiş, ne kadar güçlenmiş onları gördüm kendi içimde ve etrafımda. Oradan aldığım ilhamla da yeni ay bir mesajlar gelmeye başladı. Böyle bir ilhamlar, kelimeler akıyor benden. Biliyorsunuz artık benim hallerimi. Onlar akınca Allah Allah dedim, bu neyin acaba, not alsam mı? Almaya da başladım ve yeni ay mesajları diye bir şey çıktı. Hiç aklımda yoktu. Gider ayak yeni ay mesajı. Tam on dakikam var bunu çekmeye. Eğer beceremezsem, kaydedemezsem yarın tekrar denemeye gireceğim. Ama inşallah olur ve inşallah yayına sokarım ve bu akşam sizler de bu mesajları alırsınız yeni aydan bir gün önce. Gelen mesajlar. Bireyselliğiniz sizin için ne iyi? Sizin için ne gerçek? Buralar çok e, aydınlanacak. Bu karanlıkta, yeni ayın ışıksızlığında, karanlığında kendi içinize dönme ve benim için ne iyi, benim için ne doğru onları ayırt etmeye başlayacaksınız. Neyi yaratmak, neyi değiştirmek istiyorsanız oraya fırsat var, davet var, destek var, biraz da böyle şevklendirme var. Arkadan bir şevklendirme var. Yani alev, ateş, güç var. Kimsin ve nereye gitmek istiyorsun? Burayı netleştirdiğinde ise çok büyük bir momentum, çok büyük bir ivme var. Yani içeride yükselen bir ateş var ve içeriden yükselen bu ateş seni nereye yükseltmek istiyor, nereye götürmek istiyor, nereye çıkarmak istiyor, hangi arşa, hangi göklere, e, hayalinin kaçıncı boyutuna çıkarmak istiyor. E, burayı içine dönüp bir bakmak, bulman gerekiyor. Bir, bir sonraki adımın için, bir sonraki adımda neyi seçeceğin daha net belirecek, belirsizliğin içinden gelen bir şimşekle. Ve yeni bir haber, son dakika bir plan değişikliği, akıl edemediğiniz bir detay, bir gelişme, bir bilgi var. Eğer kısıtlı bir algı varsa bir yerlerde, boom diye bir şey açılacak. Belki algı kısıtlı ama e, Açılım çok hızlı, işte o belirsizliğin içerisinden gelen bir şimşek gibi gelecek. Enerjetik bir yıkım hissettim. Bir yerlerde enerjetik bir yıkım olacak. Geçen yıl bu zamanlar aynı arkadaşımın doğum gününe gidiyordum. Büyük bir partiydi. Buranın birkaç esnafı e, tarafından kadınlığıma, kişisel alanıma, e, seçimlerime saldırı oldu. E, anlatabileceğim bir saldırı değil. Daha sonra başka bir zaman konuşuruz bunu. E, ama diyeyim ki işte özel bir seçimime karşı bir saldırıydı. Ondan sonra tabii ihtarnamelerle falan sonuçlandı bu. Ondan, e, ve oradan da düzeltildi. Ama o günkü içimin titremesini hatırlıyorum. Şoklandığım, işte enerjetik yıkıma girdiğim bir iç titremesiydi bu. Bu yıl şu anda aynı zaman aynı kişinin doğum günü bambaşka bir algıda, bambaşka kişilerle, bambaşka bir ortamda ve bambaşka bir saygıda gidiyor olacağım. Ee, ve hani Ezgi gelmezse olmaz gibi bir, bir şeyler oldu ortada. Ee, İçeride bir yerlerde bir şeyler güçlenirken daha da güçlenebilmesi için enerjetik yıkımın olması gerekiyor. Benim hissettiğim bu yeni ayla beraber sizler de sanki benim geçen yıl yaşadığım o enerjetik yıkım e, yaşanılacakmış gibi. Sanki bana bir önden bir bilgi gelmiş gibi hissediyorum. İçeride bir şeyler yıkılıyor. E, açılan kapıyı takip edeceğiz. Radikal bir değişim geliyor. Radikal, kendinizin belki de radikal alacağı bir karar var. Çürük olan toprağa gübre olarak gidecek. Yani ağaçta çürük elmalar gördüm. Kendi kendine çürümüş elmalar çürük olan toprağa kendiliğinden düşüp gübre olacak. Yıkım böyle bir yerlerde, enerjetik yıkım. Tam olarak ne olduğunu daha fazla da anlatamayacağım. Kelimem yok. Mesajları duymak için yalnız size mesajlar gelecek. Bu yıkım nereden oluyor? Size bunlar nereden sızacağının mesajları gelecek. Mesajlarınızı duymak için dingin, sakin, size özel alanlarınıza ihtiyaç var. Bunu başkalarıyla yapamayacaksınız. Size özel mesajlar gelecek. O yüzden de size özel dingin alanlarınıza ihtiyaç olacak. Son iki gündür ben bayağı bir kendi içimde kalma isteğim vardı. Hem inzivadan çıktığım için, yoğun bir inzivadan çıktım. Ama hem de bir şeyler akıyordu içeriye. Bugün de belli oldu zaten. Mesajlar yağdı ve e, notlarımı aldım sizlere ulaştırmak için. Dolayısıyla dingin, yumuşak, özel alanlarınıza ihtiyaç var. Oralara e, özen gösterin. Ne istiyorsunuz?
Neye hazırsınız? Eğer bunu kalpte hissetmezseniz, isteklerinizi, ihtiyaçlarınızı ve hazır olduğunuz şeyleri kalbinizde bir dürtü yoksa, kalbinizde hissetmiyorsanız boşluk olacak. Durağanlık olacak. Yani ne diyor bu? Zihinden gelen istek ve ihtiyaçlara karşılık pek de verilmeyecek. Orada durağanlık var. Kalpte yin yang demiştik ya geçen haftaki mesajlarda, hala bu haftanın mesajlarında aslında. Kalpteki yin yang, o kalple bağlantıyı e, bulun. Kalpte bağlantı yoksa boşluk ve durağanlık var. Yepyeni kendiniz, yepyeni bir kendiniz kopturup gelmek istiyor. Özgürleşip, güçlenip gelmek istiyor. Ama o hakiki olmak durumunda. O nedenle de hizalı olması gerekiyor. Beden, zihin, ruh, kalp hizalı olması gerekiyor. Çünkü hakiki kendiniz belirmek istiyor. Gerçek potansiyeliniz, bambaşka bir potansiyeliniz ortaya çıkmak istiyor. Bambaşka bir potansiyelin ortaya çıkabilmesi için de e, kimim, neciyim, nereye gitmek istiyorum, e, içeride ne yaratmak istiyorum gibi soruları e, bilmeniz gerekiyor artık. Buralara yaklaşma, kendinize yaklaşmış olmanız gerekiyor. Daha önce sahip olamadınız, daha önce beceremediniz, daha önce edinemediniz, daha önce yaratamadınız diye şu anda da olmayacak anlamına gelmiyor. Hayallerinizi kısmayın, hayallerinizden vazgeçmeyin. Bir şeyleri elimine, opsiyonları, bazı opsiyonları elimine etmeyin, seçenekleri azaltmayın, pes etmeyin. Deneyimlemediklerimize doğru sarsılacağımız günler yakındır. Bu ne demek? Yepyeni deneyimleri yaşayabilmemiz için evren bizi kollarımızdan tutup bir sarsacak. Yeni deneyimler var. Yeni deneyimlere doğru götürmek istiyorum seni. Bir sarsıntı varsa eğer yeni deneyimlere doğru gideceğinizi bilin. Bildiğim şeyleri yaşamıyorum, bilmediğim şeylere doğru gidiyorum. O bilmediğim şeyler de bana aslında istediğim şeyleri getirecek. Formülümüz bu. Kolayı seçmek artık yok. Çünkü dediğim gibi potansiyelinizi çıkarmak istiyorsunuz. Gerçek potansiyelinizi görmek istiyorsunuz. Gerçek potansiyeliniz de kolay da yok. Biraz risk de var. Öyle değil mi? Biliyoruz artık buraları. Yarım yamalak adımlarla ilerleyemeyeceğiz. Onurlu, bilinçli, next level hayatlara doğru adım adım gidiyoruz. O sebepten de bilinmeyenden çekinmek yerine yeni deneyimler bilinmeyenin içinden şimşek hızıyla gelecek bilgisiyle ilerliyoruz. Şu anki kendini sevmek ne demek? Kendi kendini güçlendiren pencereden bakabilmek nasıl bir his? Ee, kalp dengesi ne demek? Kalpte denge deme, ne demek? Kalpte yin yang ne demek? Ee, hayatınızdaki denge yerinde mi?
İhmal ettiğiniz neler? İhmal edildiğiniz alanlar neler? Bunlar ortaya çıkacak ki dengeyi bulabilin diye. Hayatınızın her alanında denge biraz önemli, e, bu dönem özellikle. Ve onların ortaya çıkması için de, e, dengesiz olduğunuz yerler, ihmal ettiğiniz yerler veya ihmal edildiğiniz yerler biraz daha barizleşecek, netleşecek. Söylemek istediklerim bunlar. E, şok etkisi var. Kendi kendinizi şoka sokabilirsiniz. Aldığınız kararlarla şoka e, sokabilirsiniz. E, ne istiyorsunuz? Nereye doğru gitmek istiyorsunuz? İçinizdeki alev ve ateş sizi nereye yükseltmek istiyor? Bu soruları sorun ve sessizliğinizde o sakin, dingin, şefkatli alanda vakit geçirin. Mesajlar size ulaşacaktır. Söylemek istediklerim yeni ayla ilgili bu kadar. Aldığım notlar bu kadar. İlham, denge, huzur veren bir yeni ay olsun. Akışı kolaylaştıran, akışı sağlayan, akışın güzelliğini, bilgeliğini sizlere hissettiren bir yeni ay olsun. Sizleri çok seviyorum. Umarım fayda sağlamışımdır. Ben şimdi pikniğime, sizler de kendi içinizdeki pikniğe doğru yolculuğa çıkın. Görüşmek üzere.